on üçüncü Bölüm. Bedir'den Uhud'a kadar. üç Hicri altı yüz yirmi dört Miladi. Yahudilerin takındıkları garip tavırlar. Bedir zaferinden sonra Kureyş, Müslümanlardan intikam almaya ahdetmiş ve fırsat kollamaya başlamıştı. Müslümanların galip gelmelerinden Medine'deki Yahudilerin endişeleri büsbütün artmıştı. Müslümanların kuvvetini ispat eden bu harpten sonra Müslümanların aleyhinde fırıldak çevirmeye, onların kuvvetlerini sarsmak için çareler düşünmeye başladılar. İki sene evvel Mekke'den gelen bu yabancılar, Medine'de hatırı sayılır bir kuvvet halinde varlık göstermişlerdi. Antlaşmalarla bağlı oldukları Yahudilere Müslümanlar bir şey demiyorlardı. Fakat onların şüpheli hareketleri de gözlerinden kaçmıyordu. Yahudiler aradaki antlaşmalara rağmen her vesileyle Kureyş'le işbirliği yapıyor, Müslümanların aleyhinde hareketten çekinmiyordu. Hatta denebilir ki Yahudiler Kureyş'ten daha çok tehlike arz etmeye başlamışlardı. Hazreti Peygamber'e karşı suikastlar bile düşünüyorlardı. Yahudilerin kendilerine içten içe düşman olduklarını bildikleri için Müslümanlar Bedir'e çıkarken Medine'de muhafız bırakmak lüzumunu hissetmişlerdi. Bedir Harbi'nden sonra Hazreti Muhammed aleyhinde şiirler söylemek Yahudiler arasında artmıştı. Soğuk harp başlamıştı.